Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraberiz. Arkadaşlar bugün bir konuğum var. Ekran böyle dönmek olduğu için ben gözükmüyorum. Çok güzel bir konuğumuz var. Ay! Arkadaşlar bu kim? Bu kim? Bu kim? Kardeşim. Kardeş doğdu bana. Oraya çok mutluyum. Kardeş doğdu bana. Aleme bak. O güzel suratını yap sen. O güzel bir kere gül. Bir kere gül. Bir kere gül. Gül kız. Canımın içi. Canımın içi. Bandası da varmış. <laughs> Elimi takip ediyor. Götüne kurt girdi. Ay ne güzel bakıyor. Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun? Aha, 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 aha. Ünlülüğünü bozdu. Kusma da. <laughs> Bir kusuyor, bir kusuyor. Vallahi akşam çektim arkadaşlar bu videoyu çünkü hep uyudu bu kız. Uyudu, uyudu, uyudu. Uyku aşk kurban olayım ben sana. Ya. Ala ala ala. Ala ala ala. Arkadaşlar adı iki isim koyduk. Ay, Efrin Sahra. Ya sen niye ağlarken kıpkırmızı oluyor? Ay şaşırdı şu an. <laughs> Ya keşke gülse ya. Bir gülüyor arkadaşlar. Uy, ortalığı yakıyor. Ağlayışılığı da yıkıyor. Ay, ay, yarısı bana benzemiş, yarısı hani bak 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 bak.
Tamam mı? Tamam mı?
Neyse arkadaşlar bu kısa bir videoydu. Sadece kardeşimi göstermek istedim. Esalla. Abone ol, anam kusmuk. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün videomuzda kardeşim vardı. Bazı günler video çektiğim zaman kardeşimi gösteririm. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.